Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz. Zenginlik neden herkese gelmez? Hiç düşündünüz mü? Mesele çalışmak değil. Mesele sen farkında olmadan zihnine yazılmış olan para kodlarıdır. Bugün sana kimsenin açıkça söylemediği bir gerçeği anlatacağım. Zenginlik çalışmakla değil, izinle gelir. Çoğu insan para istiyor ama bilinçaltı parayı reddediyor. Çünkü çocukluktan beri yüklenen görünmez kodlar var. Para zor kazanılır, zenginler kötü insanlardır, benim kaderim bu. Bu cümleler masum değil. Bunlar para kapısını kapatan bilinç mühürleridir. Evren senin söylediğine değil, inandığına cevap verir. Eğer içten içe paranın seni bozacağından korkuyorsan para sana gelmez. Çünkü bilinç seni tehlikeden korumaya çalışır. Şimdi sana önemli bir şey söyleyeceğim. Para bir kağıt değildir. Para enerji ve dolaşımdır. Dolaşımı engelleyen şey ise suçluluk duygusudur. Ben zengin olursam başkaları fakir kalır. Bu kadar bolluğu hak ediyor muyum? İşte bu cümleler bolluk kapısını kilitler. Zengin insanlar neyi farklı yapıyor biliyor musun? Parayı amaç değil, araç olarak görüyorlar. Kendilerini suçlamıyorlar. Bolluğa izin veriyorlar. İzin, işte kilit kelime bu. Şimdi kısa bir farkındalık yapalım. Gözlerini kapat ve şu an bu cümleyi içinden söyle. Bolluğu ve parayı güvenle kabul ediyorum. Eğer içinde bir sıkışma olduysa işte orada bilinçaltı kilidi var. Bu kilidi fark etmek çözmenin yarısıdır. Unutma, para sana gelmez. Sen paranın alanına girersin. Alan değiştiğinde sonuç kaçınılmazdır. Eğer bu konular ilgini çekiyorsa bu kanalda bilinç, para ve kaderin nasıl değiştiğini net ve sade şekilde anlatmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda fakirlik yeminlerinin nasıl bozulduğunu anlatacağım. Görüşmek üzere.